Evet, Milli Mücadele Hazırlık Dönemi test 20 soru 1 Atatürk'ün Amasyalılara hitap ettiği bir metin verilmiş burada. Ve demiş ki verilen anekdota göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edildiğine. Şimdi burada birlik ve beraberlik içerisinde hareket edilmiş mi? Evet, tabii ki de niye? Şimdi nereden ulaşabiliyoruz buna? Allah milletimize yenilgi gösterirse bütün evlerimizi, mallarımızı ateşe verecek ve vatanı harabeye çevirecek boş bir çöl halinde düşmana bırakacağız. Amasyalılar bunu hep birlikte yemin edelim. Amasyalılar hep birlikte yemin ediyor. Bütün Amasyalılar emirlerinizi bekliyorum paşa diye haykırmış o zaman birlik ve beraberlik var. Burada tabii bu ifadelerden hareketle şunu da söyleyebiliriz. Şimdi itilaf devletlerine karşı mücadele edeceğiz, bağımsızlığımızı kurtarmak için bütün gayretimizle çalışacağız ifadeleri var. Şimdi bu iki ifadeyi birleştirdiğimiz zaman Mustafa Kemal ve halkın bağımsızlık ve vatanseverlik duygularıyla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Tabii Osmanlı yönetimi pasif bir tutum içerisinde olduğuna ulaşabilir miyiz peki? Evet. Padişah ve hükümet itilaf güçlerinin elinde esir durumdadır. Bu ifade de Osmanlı yönetiminin pasif bir tutum içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Bu nedenle doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Milli mücadelenin ulusal egemenlik ilkesiyle gerçekleşebileceğine demiş. Doğru mu? Hayır. Burada ulusal bağımsızlık ilkesiyle gerçekleşeceğini ifade ediyor. Yani bu ulusal egemenlik nedir? Halkın yönetime katılmasıdır. Demokrasidir. Bağımsızlık olmadan hemen demokrasi olur mu? Olmaz. Burada zaten Mustafa Kemal'in vurguladığı da bağımsızlıktır. Bu nedenle birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Evet, Milli Mücadele Hazırlık Dönemi test 20 soru 2. Mustafa Kemal'in bir tutumu var. Bu tutumu ile ilgili hangileri söylenebilir demiş. Amasya Genelgesi'nden Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanacağı belirtilmiş. Mustafa Kemal'in silah arkadaşları genelge yayınlanmadan önce vilayetlerdeki liderlerin doğrudan katılmasına uygun olacağını belirttiler. Mustafa Kemal ise bu görüşe karşı çıkarak katılacak delegelerin seçimle belirlenmesini istemiş. Seçimle belirlenmesini istemesi halkın kararına saygı duyduğunu gösteriyor. Bu fikrin gerekçelerini açıklarken de seçimle belirlenen kişilerin hem liderlik vasıflarını taşıyacağı hem de doğrudan halkın güvenini kazanmış kişiler olacağını vurgulamış. Kongrenin etkisini arttırılmaya çalışmıştır. Tabii ki de arkadaşlar doğru, niye? Çünkü halkın sevdiği kişiler bu kongreye katılırsa kongrenin etkisi de artacaktır. Azınlıkların kongreye katılım sağlamasını istemiştir. Böyle bir durum metinde vurgulanmamıştır. Söz konusu değildir. Test 20 soru 2'nin doğru cevabı bu nedenle B seçeneği 1 ve 2 olacaktır. Çünkü 3. öncülümüz yanlış. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi test 20 soru 3. Burada ben milletimle kumar oynamam muvaffak olacağımızı biliyorum. Artık milletlerin kendi kendilerini kurtarmaları devri gelmiştir. Sömürge devri sona ermiştir. Sömürge devrinin sona ermesi ifadesi manda ve himaye kabul edilemez fikriyle Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan manda ve himaye kabul edilemez fikriyle ilişkilendirilebilir. Çünkü o da bağımsızlık doğrultusunda. Kuvayi Milliye etkin milli iradeye hakim kılmak esastır ifadesi ilişkilendirebilir mi Mustafa Kemal'in bu sözüyle? Evet. Ne demiş? Artık milletlerin kendi kendilerini kurtarmaları. Yani ne yapacaksa millet yapacak. Burada ne diyor? Kuvayi Milliye etkin ve milli iradeye hakim kılmak esastır ifadesi var.
Bu da doğrudur. Hristiyan azınlığa verilen ayrıcalıklar kabul edilemez ifadesiyle Mustafa Kemal'in bu ifadesi ilişkilendiremez. Yani Erzurum Kongresi'nde alınan birinci öncüldeki karar ile Mustafa Kemal'in bu sözü ilişkilendiremez. Bu nedenle birinci öncülümüz yanlış, ikinci ve üçüncü öncülümüz doğru. D seçeneği 2 ve 3 doğru cevabımız olacaktır. Evet, toplanma amacı ve katılımcılara bakarak Erzurum Kongresi'nin özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir diye sorumuz çıkmış. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi Test 20 soru 4. Şimdi burada toplanma amacı Erzurum Kongresi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk ve Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyetleri tarafından toplanmış. Kongrenin temel amacı Doğu Anadolu'daki Ermeni ve Doğu Karadeniz'deki zararlı Rum faaliyetlerine karşı önlem almak. Bak, iki bölgedeki tehlikeye karşı önlem almak olduğu için bölgesel bir kongredir bu. Yani ulusalla bölgesel zaten birbirine zıt. Bölgeseli alıyorsak ulusalı eleyeceğiz. Yani üçüncü öncül yanlış, ikinci öncül doğru. Tabii katılımcılara bakalım. Kongreye katılanların meslek dağılımı şu şekildedir. 19 toprak sahibi, 15 idareci, 13 din adamı, 11 asker, 9 tüccar, 7 hukukçu, 7 gazeteci, 2 sağlıkçı ve teknisyen katılmış. Bu da kongrenin çok sesli, çok fazla farklı kesimlerden katılan kişiler olduğu için çok sesli olduğunu bize ispatlıyor. Bu nedenle doğru cevabımız çok sesli ve bölgesel, yani B seçeneği olacaktır.